Arkadaşlar gece gece cinli mağaranın oraya doğru gidiyorum. O ne ya? Arkadaşlar çok korkuyorum. Üstüme doğru bir şey geldi biraz önce. Arkadaşlar videoları kesik kesik yapıyorum. Çünkü peşimde koşuyorum ondan. Sitenin tam önüne geldim. Kamerayı şimdi ters çevireceğim. Hala beni izlemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar. Ezan vaktinde hala burada beni izliyor. Arkadaşlar biraz önce kendimi çok hızlıca asansöre attım. Asansör de kapanmıyor. Arkadaşlar tam asansör kapanırken bir anda kafasını gördüm. Çok korkuyorum. Işıklar gitti. Ay, üçüncü kata çıkmam lazım ya. Nerede acaba?